Evet arkadaşlar, internet açmayı unuttum. Bilmiyorum, en son bende hata veriyordu.
Evet.
Ben şimdi dedim. Unutmayın, tek stil Azaski olmayacak bu kanalda. Yani savaş oyunları
Her gün elimizden geldiğince video atmaya çalışacağız.
nice olacak. Bak unutmayın, tek savaş oyunu olmayacak. Arada bir hırsız oyunu da olacak. O da APK. Bu APK değil. Bu sadece ucuza aldığımız bir oyun. Ha, çok ucuza aldık. Sakız parasını aldık diyebiliriz.
Evet. Ki biz ilk oturuşta çok güzel oynadık. Yani bu oyun
Yani bunun ekran kaydını almayı unutmayın. Yani unutmayın arkadaşlar.
evet. Ekran kaydı almayı unuttuk.
Sözümüz
Çöp oldu bütün oyunumuz.
bir de
O kadar kaçıncı levele kadar gelmiştik. O çöp oldu bütün oyun.
sizler için söylüyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Tabi gönlünüz isterse.
Çünkü bakın bakın o kadar 26 tane izlenmemiz var. Sadece 2 tane abonemiz var. Öyle bir şey arkadaşlar, öyle bir şey olamaz.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey var mı ya?
Biraz arttırıp 5 abone 50 aboneye en az ulaşmamız lazım ki canlı yayınları açalım. Yoksa açamıyoruz arkadaşlar.
Evet. 50 abone bir sürü canlı yayın gelecek. Aha.
Evet, oyuna giriş olana kadar biz...
Ben oynayabilir miyim?
Evet, bu sefer kardeşim oynayacak. Ben bu gün oynasın.
Evet. Aha.
Kasıyor. Oğlum buraları kesme.
Kesme kesme, bir şey olmaz. Hikayeden devam edelim.
Evet. Ben buraları yaparken böyle.
Bölüm 1. Bölüm 1'den 5'e giriyoruz.
Zaten ekran kaydı da yüksek oluyor.
Evet. Bölüm 3'e girelim. Teyzem rahatsız oldu.
Oha, teyzemi unuttuk. Teyzemizi unuttuk.
Uyumuyor ki. Hı. Allah lan, böyle zıplıyorduk, unuttum ya.
Ah, ben işte burada takılıyorum.
Bu şişkolara fırtına kıran katılarsanız yoksa bam. Ve patlıyorlar. Yani normal insanlar onlar da biraz yoksa patlayacak. Böyle bir
Yolumuz açıldı.
açılmamış. Bu iki dümbelek üzerim. Yaş sınırı kaç kaç. Gene ya şişko patlayan geliyor, o geliyor, bu geliyor. En nefret ettiğim bölümler. Şişko patlayanların zaten Allah be. Bir utan utan Allah.
Bu arada arkadaşlar, bu ilk sesli video deneyimimiz.
Evet Allah. Evet. Ve Allah ki. En sevdiğim combo Allah ki. Allah ki. Yok. Yani bütün 50 60 bin aboneli YouTuber'lar kullanıyor. Allah ki diyemiyorum.
Allah. Allah komboyu yapamadım.
Ya bir tane çocuğu at.
Ana.
Bir tane engel çocuğu at. Bir tane engel çocuğu at.
Ay. Kaç Allah. Patlıyor. Kaç. Kaç patlayacak patlayacak kaç. Hop. Canım gitti mi gitme. Lan gitmiş. Allah be. Bak. Bot geldi. Lan çık. Mama. Allah. Kaç kaç kaç. Kaça kaça vuracağım. Ay Allah. Allah botların bir canı bitmedi ya. Heh gittiler. Lan sen de bir. Sen de bir. Aa bölüm bitti.
İşte bölümden sonra böyle kasıyor, kalıyor.
Aa lan kasıyor lan.
Sonra böyle oluyor.
Yeniden bağlanıyor diyor. Ne oluyor lan?
İşte böyle oluyor arkadaşlar. Yine bağlanıyor gibi. Böyle böyle oluyor. Ve çıkmak istiyor musunuz?
Aa bağlantısı yavaş. Yeniden çıkış yap. Yeniden deneyelim. Arkadaşlar. Aha tamam.
Bu sefer oldu. Hayır, ilk defa bu sefer oldu.
Evet, arkadaşlar biz bu arada bir tane de eklenti paketi almıştık.
O yüzden bu kadar zengin kutumuz var.
Evet.
Yoksa geldi.
Yoksa olmuyor.
Bu kadar seçenek.
Yıldız ödülü var. Ödülleri toplayarak canımızı sıkmak istemiyorum. Bundan bu direkt diğer bölüme geçiyoruz arkadaşlar.
Ya ödüller o kadar yani eğer ki 5 TL ya zaten paketler burada çok ucuz.
Önemli değil. Hı.
Oyunun kendi kadar paketler de ucuz. Bak maksimum en pahalı paket 5.
Hı.
Ya 10 ya 5.
Allah.
Ya 3 TL. Yani bak bu kadar Türkiye'nin ekonomisi etkilenmemiş ben şaşırdım.
Ya, öyle deme lan. Yasaklanacak lan video.
Burayı keselim.
Kesme kesme bir şey olmaz. Arkadaşlar olur öyle şeyler arada bir. Arada bir geyiğini yapıyoruz yani abi bize.
Ben burayı ben bu videoyu istemiyorum.
Abartmayın. Ay.
Artık ya.
Lan abartmayın ya. Oğlum bir ekonomi hakkında konuş. Abi sen de korkaklık niye böyle?
Ne?
Neyse <laughs> olur arkadaşlar arada bir şöyle aksaklıklar siz merak etmeyin.
Ben kes. Ya biliyor musun? Keseceğim bu kısmı.
Oğlum niye kesiyoruz? Ben valla böyle yayınlarım. Abartma abi.
Ben hile keseceğim, yine keseceğim.
Abi abartma ya.
Abartma bizim günleri hepsini.
Ben böyle yayınlayacağım. Direkt ölüme geldiğim gibi. Çat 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 çat. Allah bela. Oy. Abi. Oy. Oy. Ki.
Allah hasar veriyor. Aa.
Umarım sesi almamıştır şu an.
Ne?
Umarım sesini hiç almamıştır.
Sen o kadar ses demedin oğlum, abartma ya. Sen o kadar demedin sen. Allah!
Sen oyun baktığını soru seçiyor.
Öyle amı kas.
Benim oyun basmıştır.
Ha. Umarız. <laughs>
Bakı varsa keseceğim mecbur.
Abartma abi ya. Yani biz eleştirim yaptık Allah için.
Bir de orada yazacağım çok özür dilerim. Yanlışlıkla bu kelime ağzımdan çıktı.
<laughs> O kadar korkmaya gerek yok.
Öyle yazacağım belki. Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Yanlışlıkla söyledim onu. O kelimeyi yanlışlıkla söyledim.
Arada bir olur.
Yoksa yani bizim ülkenin ekonomisi laf ettiğim yok. Yani lafın gelişi öyle söylemek istedim.
Ya geyik yapıyoruz arada ya.
Yani arada bir böyle espri yaptık yani.
Böyle şakalaşıyoruz.
Gerçekten biz kendi ülkemizde konuşsak.
Allah.
Bu iş duyulmamış bence.
Oğlum şu an duyuluyordur ama senin.
Küçük ses. Çok.
Evet. Ama şimdi yani insanlar merak eder bunlar ne diye. Lan oyun kasıyor fuck.
Yani tabii İran'ın ekonomisine göre bizim ekonomi bayağı iyi. Ama diğer ülkelerin
Onu mu kıyaslıyor? Lan anlık bazıları. Onu niye kıyaslıyorsun oğlum? Ne alaka şu an diyor. Bazıları var ya. Eğer yayınladığımızda böyle diyecekler yani ben söyleyeyim.
tekrar tekrar abone olmayı, beğenmeyi, kanalı beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın.
Daha ne? Tamam lan. Zaten insanlardan ne istiyorsun sen de? Gel buraya küçük küçük.
Saat gecenin 1'i. Şu anda biz oyun videosu çekiyoruz. Lütfen abone olun.
Oh ya. Bu saatte oyun videosu çekenler az bulunur. Hele ki küçük kanallar. Büyük kanallar çeker de küçük kanallardan beklemeyin böyle bizim gibi. Onu almalı.
Bir de ben burada sesim.
Oğlum bu bölüme hiç gelmemişsiniz. Dalga mı geçiyorsun?
Yok gerçekten girmeyince sıkılamışım.
Allah be. Lan ben senin ananı soyun sopun. Ne diyeceksin hale? Yani kaç kaç. Kaç kaç kaç. Ağzımıza vuracaklar. 10 tane düşman birikmiş.
Nasıl aldık
Koyma oğlum, abartma lan. Herkes küfür ediyor. Anasını avradını falan diyor. Ha siktir ma siktir. Herkes küfür ediyor. Onlara bir bok yok. Atlar küçük kanalız diye. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir şey. Ay.
Bu oyunu oynadıktan sonra be.
Allah. Canımız bir lan, gebereceğim herhalde. Allah.
Hayır hayır hayır.
Umarım ölmeyiz. Oh yeah.
O kadar oynadım ölmedim.
Ayıp.
Can basma yok mu oğlum?
Bence.
Fuck you. Aha bitti.
Hele şükür.
Bir bölüm, bu birinci bölüm bence full geçelim. Ne diyorsunuz?
Ben de.
Allah yeniden bağlanıyor dedi. Arkadaşlar bu yeniden bağlanmalarına
İnternet zayıf olduğu için Türk telefonlarda şimdi neyse.
neyse. Arkadaşlar bir şey demiyoruz, abartmayın.
Ha, böyle oluyor bak. Bende de böyle olmuş.
Mesela şu an oh yeah oyun bug'ız.
Neyse çık çık.
Çıkma oğlum, boş ver lan. Gelir umarım kendine, yoksa bir küfür eder.
Yok gelmiyor.
Gelmezse gelmesin. Ben sabaha kadar beklerim valla.
Hah.
Aha bak geldi. Oh yeah.
<laughs> Geldi karakter.
İşte bu.
Geldi karakter.
Abi bitmemiş.
Bitmiş ya, bakta kalmış.
Oğlum oyun bug'a girdi.
Arkadaşlar oyun bug'a çok kötü bug'a girdi.
Oyun fena bug'a girdi ha.
Oh.
Dayı oğlum oyun bug'a.
Ayarlarına bakalım.
Yeniden deneye basıyoruz.
Ehe, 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 ehe.
Bölüm.
Oğlum biz videoda <laughs> ne yapıyoruz?
<laughs> Aman.
Bu videoyu YouTube'a yükleyeceğiz bir de.
Bilmiyorum. Aa, yavaş yavaş kopuyor mu?
Ben
Yavaş değil, hızlı kopuyor.
neyse çıkalım.
Bence arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atmayı unutmayın.
Kaç defa dedik çık çık.
Çıkış yapalım. Kaydetsin sonra mahvoluyor. Çıkış yap.
Tamam çıktı. Yeniden gir.
Arkadaşlar haydi görüşürüz. Kapatıyorum. Dur dur dur.
10 dakikalık oldu.